Yepyeni bir Teknosinerji'den herkese merhaba.
Sevgili izleyiciler, gelecekte insanlarla robotlar arasında duygusal bir bağ olabilir mi sizce? Şu anda bunları düşünmek fantastik gibi görünse de aslında hiç de öyle değil. Aksine çok yakınımızda. İşte bugün bunları, robotları ve insanlarla olabilecek ilişkilerini konuşacağız. Bunları da konuklarımızla beraber konuşacağız. Davet ediyoruz kendilerini.
Teknoloji hızla ilerliyor, insanoğlu bu hıza yetişmeye çalışıyor. Teknoloji yayıncılığının önde gelen isimlerinden Şahin Ekşioğlu, az sonra Teknosinerji'nin konuğu. Hobi olarak başladığı astroloji tutkusu onu bugünlere taşıdı. Astroloji dünyasının renkli, sempatik ve bir o kadar da gözde ismi Hande Kazanova birazdan bizlerle.
Şahin Ekşioğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hande Kazanova sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hande Kazanova, astrolojiyle ilgileniyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda teknolojiyle ilgili çalışmalarda neler yapıyorsunuz astroloji adına?
Ee, şimdi astroloji beş bin yıllık bir öğreti. Aslında çok eski zamanlardan günümüze ulaşmışlar. İnsanların hep gökyüzüne olan ilgisiyle bütünleşmiş ve ilgisi giderek de artmış olan bir hayat felsefesi diyebiliriz astroloji için. Tabii eskiden herkes e, astroloji öğrenme aşamasında matematik hesaplarıyla elleriyle gökyüzü hareketlerini hesaplıyorlarmış. Şimdi artık e, sağ olsun bilgisayarlar o kadar güzel, e, işte gelişen teknolojiler sayesinde çok özel astroloji programları var. Sadece doğum yerinizi, doğum tarihinizi ve doğum saatinizi giriyorsunuz. Şak diye gökyüzünün fotoğrafına ulaşıyorsunuz çok kolay bir biçimde. O yüzden
Ama gökyüzünün fotoğrafına ulaşmak sadece yetmiyor değil mi? Onun dışında bir de onu yorumlayabiliyor olmak lazım.
tabii tabii. Tabii esas ona yorumlamak, ama eskiden bir de astrologlar e, bir gün boyunca o hesaplamalarla elleriyle o dereceleri ve haritayı çiziyorlarmış. Şimdi artık çok şükür ki böyle bir, evet,
Şimdi tabii son derece ilerledi, değil mi? Peki şeyler nedir? Ee, yani mesela ben oldum olası merak ederim. Ben bir boğa burcuyum ve e, teknolojiye çok da yakın değilim. <laughs> Bunu çok iyi biliyorum. Peki en yakın burçlar nedir Hande Hanım?
çok doğru. En yakın burçlar hava grupları diyoruz biz. Birazcık iletişimi, e, komünikasyonu ön plana çıkmış burçlar, meraklı burçlar. Kova burcu astro, e, astrolojide Kova burcu özellikle Teknolojiyle çok ilgili.
Uranüs bu yani.
Uranüs yöneticisi Uranüs ama aynı zamanda Satürn yöneticisi. Satürn olan bir başka burç Oğlak Burcu. Oğlak burçları da az önce içeride de söyledim.
<laughs> Atıf Bey.
İş anlamında çok fazla bilgiye sahiptirler ve birçok insanın bilmediği ayrıntıları onlar çok iyi gözlemlerler ve hayatlarına geçirirler. Bu yüzden de aslında tam da Oğlak burçları biraz geleneksel olmalarına rağmen çok da etkin bir şekilde teknolojiyi hayatlarına sokabilirler. Bir de İkizler Burcu. Bakın bir İkizler Burcu insanı varsa hayatınızda ona tamamıyla e, teknolojik ürünler armağan edin, hediyeler verin.
Hediyeler.
Çok ama çok mutlu edeceksinizdir onları. Çünkü
Evet, özellikle
Ben çok
kafaları çok hızlı çalışır.
beyler o zaman lütfen bilginize.
çok bilmiyorum ama merak ediyorum. Oğlak Burcu toprak grubu değil mi?
Toprak grubu. Ayakları yere sağlam basan.
Yani şey değil. Öyle mi?
Yani boğa da, boğa da toprak değil mi?
Ben sağ...
Boğa da toprak, yani oğlaklar, boğalar ve başaklar ayakları her zaman yere sağlam basacak.
Sağlam basıyoruz.
O yüzden girdikleri bir ortamda her şeye önce bir bakarlar, tartarlar, acele etmezler. Böyle balıklama bir işin içerisine atlamazlar. Önce ilk etapta her şey bir bakılacak, her şey bir gözden geçirilecek. Ondan sonra kendi yararlarına olabilecek bir durum varsa harekete geçecek.
Mi derler acaba yani hep, değil mi?
Hı?
O anlamda acaba mı falan soruları mı var oğlakların?
Ee, acaba mı değil, ilk durumda evet.
Enformasyon toplama. Aslında ben onu şeye bağlıyordum. Sun Tzu'nun e, savaş sanatını okumama bağlıyordum ama demek ki başka şeyler de varmış.
Ama kesinlikle aynı zamanda e, genç yaşlarda bunu okumanızın veyahut da bunu fark etmenizin sebeplerinden bir tanesi.
Başka bağlar da varmış.
Okuduğunuz kitaplar bile aslında bizim karakterimize göre şekilleniyor. Bu da sizi
Yönlendirici.
Genç yaşlar dediniz ya, teşekkür ederim Hande Hanım.
yönlendirici.
Yani, yani bu güzel oldu. <laughs>
<laughs> Çok sevindik evet bu arada. Peki Şahin Bey'in burcu aslandı değil mi Şahin Bey?
Aslan, evet.
Şahin Bey nasıldır genel olarak?
As, aslan teknolojiyle ilgileniyor.
E, aslan e,
Aslan teknolojisi nasıldır?
Bilimle daha doğrusu.
muhakkak ki ilgileniyordur. Tabii şimdi burada hep, hep aynı şeylere rastlıyoruz. Hani on iki tip mi insan var? Tabii ki yok. Yani şimdi e, sizin burcunuz, yükseleniniz aslan ama işte Merkür'ünüz e, yüksek ihtimalle Başak olma ihtimali çok yüksek.
Yükseleni var.
Çünkü Merkür çok fazla bir burç olarak ayrılamıyor. Ya e, yengeç olacak ya aslan olacak ya terazi olacak. Hemen bunun hesabını yapabiliyorum kafamda. E, Venüs'ünüz, Mars'ınız, diğer gezegenleriniz nerede? Bunlara bakmak lazım. Ee, ama aslan insana bir ortama girdiği an itibariyle kendisini belli eden insandır. Her şeyin en iyisini yapma özelliği e, onların hayatında çok önemli. Ben geldim, ben buradayım, ben bu işte ustayım der aslanlar. <laughs> E, muhakkak ki hayatınızda bu e, özellikle kendi özgüveninizin doğru çalışması ve güçlü çalışmasının e, meyvelerini topluyorsunuzdur.
Ben tüm aslanlar adına bu güzel sözleri kabul ediyorum.
Çok güzeldi diyorsunuz.
Ama kabul ediyorum yani şey estağfurullah diye kabul
Tabii, tabii, tabii.
Çok güzel tabii kabul etti tabii işte.
ediyorum. <laughs> Güzel.
Bir aslan durumu
Çok güzel. Bir de güneş yönetiminde, yani bütün burçlar kuşağı içerisinde güneşin, yani güneş gezegeni diyoruz aslında, gezegen de değil, güneş yıldızının Özelliklerini taşıyan bir insan aslanlar.
Tam Aslan Burcu'nun özelliği yani bu.
Çok cömert, çok babacan, çok gerçekten insan dostu olurlar. Sıcacıktırlar güneş gibi. Fakat güneşe çok fazla yaklaşamazsınız. Yaklaştığınız an itibariyle güneş sizi yakar. O yüzden de eğer zor bir dönemden geçiyorlarsa ve bir tartışma içerisindeyseniz aslanın o enerjisinden <laughs> kaçın derim ben.
Yakar, eyvah. Eyvah.
Evet, aynen öyle.
Güzel.
Peki iki bin on iki yılının herhangi bir böyle teknolojik hareketi var mı? Ben biliyorum ki mesela iki bin on iki yılı çok bolluk bereket yılı ya da benim burcum için öyle bir bu şey yıl.
Evet.
Ya bu anlamda var mı böyle bir hareketi?
Var var tabii tabii tabii. Aslında astroloji bir döngü. Yani bu bazı şeyleri öngörmek değil, döngüleri takip ederek neler yaşayabileceğimizin bir anlamda şeyini çıkartmak. Meteoroloji gibi, ekonomi gibi, bu gibi şeylerde o döngülerin nasıl olduğunu görmek. Şimdi Uranüs Koç burcuna girdiği an itibariyle zaten bundan bir buçuk yıl önce teknolojik alanda çok önemli gelişmelerin hızlanacağını, hayatımızın daha da hızlı bir şekilde akacağının göstergesiydi. Halihazırda zaten Venüs geçişini yaşadık. Her şey İkizler Burcu'nda, İkizler Yay hattında gidiyor bütün tutulmalar. E, İkizler Yay hattında başlayan bu tutulmalar bir buçuk yıl önce WikiLeaks belgelerini tüm dünyaya yayılmasına neden oldu. Yani artık bilgi çok hızlı hayatımızda ve biz de bu hıza adapte olmaya çalışıyoruz. O yüzden yavaş burçlar dediğimiz toprak grupları veyahut da su grupları birazcık bu adaptasyon sürecinde zorlanıyorlar. Geleneksellikle ilericilik e,
Arasında,
Arasında.
arasında
arasında.
Akrepler mesela değil mi?
zorlanıyorlar. Evet, akrepler mesela.
Şimdi mesela e, biz bunu bir de şöyle açıklıyoruz aslında. Yine e, aynı şekilde zaman döngüsü üzerinden sinüsoidal e, eğri yapar.
Evet.
E, başarılar, inovasyonlar. E, yüz yılda bir yeni bir bilim, e, bilimde yeni bir buluş olur. Ve o yeni buluşla birlikte o buluşun getirileri oluşmaya başlar. Onlar teknolojik olarak e, ortaya çıkarlar. O yüz yıl boyunca o teknolojiyi biz kullanmaya başlarız. İşte C P U'larda falan da kullanılan e, şeyler gibi. Şimdi tabii bu arada yeni teknolojiler çıkmaya devam ediyor. Yani neler çıkmaya devam ediyor? Biz e, yaklaşık bir yirmi otuz yıl öncesinden hareket algılama ile ilgili konuları konuşmaya başlamıştık. Şimdi onunla ilgili bir e, hani bilgisayarı kontrol etmek için e, hareketleri nasıl kullanabiliriz konusu e, gündeme gelmeye başladı. Bir mouse ile ilgili bir V T R'miz var. Onu izleyelim isterseniz. Hem de orada neler olduğunu daha sonra yorumlayalım.
Tamam.
Bilgisayar kullanıcılarını mouse kullanmaktan kurtarmak için üretilen teknolojilerde gelinen son noktada insan eli dijital kontrol aletine dönüşüyor. Bu tür cihazlarda amaç bilgisayarları fareyle tıklamadan ya da ekrana doğrudan dokunmadan kontrol edebilmek. Böylece hem hali hazırda bilgisayarda yapılan işlemleri kolaylaştırmak hem de üç boyutlu modeller oluşturmaya ya da ameliyat sırasında hiçbir şeye dokunmadan hastaların durumunu incelemek mümkün olabiliyor. altmış dokuz dolara sahip olunan bu cihazla kullanıcılar bundan böyle ellerini ve parmaklarını havada hareket ettirerek herhangi bir bilgisayara komut verebilecek.
Evet, ilginç bir cihaz. Ee, tabii hani mouse'a olan ilgimizi bir parça azaltacak o. Hatırlarsan ağaçtan yapılmış bir tane ilk fare vardır, e, bilgisayar faresi. E, oradan buraya neler ne kadar yol aldık. Arkasından da işte şimdi yeni bir döneme giriyoruz. Daha çok hareket algılayıcılarla üzerinden. İki tane yöntem var bildiğim kadarıyla. Birisi kamera üzerinden kamera algı, algısıyla yapmak. Bu biraz daha farklı gibi geldi bana çünkü e, yere konulan bir, yani klavyenin yanına konulan bir şey ve kendi e, çapında bir elektromanyetik alan oluşturuyor galiba. O elektromanyetik alanın içine giren şeyleri radar etkisiyle yakalıyor. Öyle bir yapısı var.
Evet.
Ne, nasıl yorumluyorsun bu yeni dünyayı?
Aslında ilginç olan şey tüm bu gelişmelerin e, temelinde oyun oynama e, dürtüsü var.
Mantığı.
Yani oyun konsollarında bu tür e, cihazlar ilk başta ortaya çıktı biliyorsun.
Evet.
E, o, ama şöyle de bir gerçek var. Bir şeyi kontrol etmek istediğimiz zaman bunu vücudumuzda daha kolay yapıyoruz. Yani tablet bilgisayarların bu kadar bir anda patlamasının sebebi de bu.
Kesinlikle doğru.
Çünkü ma- tamam mouse'u da elimizle kontrol ediyoruz belki ama sonuçta elimizle başka bir şeyi kontrol ediyoruz. Kontrol ettiğimiz şey başka bir şeyi kontrol ediyor. E, fakat tablet bilgisayarlarda direkt dokunarak hallediyoruz bütün işlerimizi. E, o, o bağlamda e, daha dokunarak işte bir süre sonra belki zihnimizle hiç düşünerek sesimizle bu denendi daha önce. Sesle kontrol çok başarılı olmadı. Çünkü e, farklı lisanların aksanlarını tanımak zor oldu. Ses sentezleyiciler çok mükemmel çalışmadı.
Doğru.
İngilizce için okey fakat diğer e, dillerde hep sorun çıktı.
İngilizce'de de mesela daha önceki programlarımızda da konuştuk, konu olarak geldi.
Evet.
Ben bir araba test etmiştim. Arabada İngilizceyi Alman lehçesiyle konuşmazsan algılamıyor araba. Yani, yani İngiliz, İngiliz lehçesiyle konuşmaya kalkınca anlıyor.
Evet, öyle geçenlerde yine aynı programda.
Ee, tabii şey önemli. Yani burada e, dediğin doğru. E, bizim Bilişim Muhabirleri Derneği'nde bir ara konuşulmuştu konulardan birisi. Çok ilgimi de çekti. E, bu ilk şeyler çıktığı zaman, üç D gözlükler çıktığı zaman şimdi güzel takıyoruz gözlükleri ama diyorlar televizyon seyrederken. Şimdi pizza ısmarlıyorsun. Pizza geliyor. Pizzacıya kapıyı açıyorsun. Gözünde kocaman bir gözlük. Adam bakıyor ne yapıyorsun falan diye. Böyle bir hani dalga geçirmişti. Tabii onun devamı da var. Pizza yerken bir yandan televizyonda kan, kanal değiştirmeye kalkarsan ya da bir şeyi ileriye geriye almaya kalkarsan uzaktan kumandayı nasıl tutacaksın o ellerle falan gibi bir durum var. İşte bu noktadan yola çıkarak hani evet dediğin gibi e, hareket algılayıcılar şu anda teknolojik olarak e, piyasaya çıktı. E, bilimsel olarak bildiğim kadarıyla e, beyinle kontrol edilebilir cihazlar yapılmaya başladı. Bir iki örneği de var galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Hatta bu cihazların bir tanesi yine aslında oyunlardan yola çıkarak son kullanıcılara sunulmuştu bile. Ee, bunlar hep prototip ama yani son yani raflarda satılsa bile yüzde yüz başarılı değil.
Evet.
E, o konuda hala çalışmalar sürüyor. Yüzde yüz mesela burada gördüğümüz kadar başarılı değil bu mouse örneğindeki kadar.
Evet.
E, şimdilik hala biraz emekleme safhasında.
Şahin, ben tabii orada bir şey görüyorum. Çok özür dileyerek bir ufak soru daha soracağım. Ee, sen hani bir bilim dergisinin şu anda genel yayın yönetmenisin ve e, bilimsel gelişmeler sonra teknolojiye dönüyor. Eskiden bu süre çok uzundu. Herkes şey diyordu. Ya onlar bulmuşlar ama bize göstermiyorlar diyordu. Ama tabii o arada e, sanayileşme süreci de uzun süren bir şey. Yani hani bir şeyi buluyorsunuz ama bulduktan sonra onu e, çoklu üretmek zaman alan bir e, sistem. Onu oturtmak çok zaman alan bir sistem. E, şimdi artık bir parça daha kısaldı. Bilim arkasından teknoloji geliyor gibi geliyor bana. Ne dersin?
Çok doğru söylüyorsun, yüzde yüz katılıyorum sana. Aslında Hande Hanım'ın demin söylediği, işte şimdi bilgisayarlar sayesinde anında o, o saatin, günün, yılın haritasını çıkarıyoruz dedi ya. E, akla gelen bir, fik- bir fikrin uygun insanlarla böyle bir, bir iki haftada üretime geçmesi mümkün. Yani bu bilgisayarlarla başlıyor, işte üç boyutlu modellemeyle işte o bütün ürün tasarlanıyor, işte elektronik olarak çok daha kolay artık tasarlamak her şeyi.
Evet.
Üretim de artık çok kolaylaştı Çin sayesinde biliyorsunuz. E, spekleri veriyorsunuz, tüm ürün özelliklerini e, ve bir anda üretime geçebiliyor.
Evet. üç D printerlar e, yeni teknoloji.
üç D printerlar mesela çok ilginç bir konu. O aslında e, hayaldi bir süre, kısa bir süre öncesine kadar.
Evet. Tabii.
E, hala biraz tabii son kullanıcı için çok mümkün değil ama
Biraz izleyicilerimize üç D printer nedir diye bir bilgisini verebilir misin Şahin?
üç D printer ne kadar desem bu masanın işte şu mavi kısım kadar bir yer düşünün. Ortası kadar diyelim.
Evet.
Masanın ortası kadar.
İşte bir metreye seksen santim falan civarlarında bir e, printer.
Kamera gösteriyor mu bilmiyorum. Evet. Aslında printer demek de haksızlık çünkü
Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
printer deyince bir yazıcı ve iki boyutlu bir şey basan bir şey düşünüyoruz. Üç boyutlu bir madde yaratıyor aslında. Bir obje yaratıyor, pardon.
Yani vazo tasarladınız, bilgisayarda tasarladınız, printer'a basıyorsunuz, vazo çıkıyor.
<laughs> Vazo çıkıyor.
Yani bir materyali var. Onun özel bir materyali var. Pla- değişik bir plastik türevi.
Evet.
Ee, onu
Tabii şeyi de çok yükseltmeyeyim değil mi? Beklentiyi de çok yükseltmeyelim ama sonuç itibariyle insanlar artık mesela kolye tasarlıyor, götürüp satabiliyor. Satabilecek Tabii. seviyede bir kolye çıkabiliyor.
Tabii orada printer'ın becerileri de önemli. Büyüdükçe printer tek bir parça materyalden çok girintili çıkıntılı şeyler yapabiliyorlar.
Evet.
Ama bunlar tabii tek tek hani satmak açısından çok mantıklı değil de bir prototip oluşturmak için hani şunu dokunabilir, görülebilir şekle getirelim, nasıl bir şey